Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bağışıklığımızı güçlendiren şifa deposu bir çorba yapacağım. Balkabağı çorbası. Önce malzemeleri sayalım. 6 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 kase doğranmış kuru soğan, 1,5 kase dolusu kabak, bal kabağı doğranmış, 3 diş sarımsak, 2 çay kaşığı zencefil, birer çay kaşığı tuz, nane, karabiber, zerdeçal. İsteğe göre de bulyonu koyabilirsiniz. Şimdi suyu koyalım tenceremize. 6 bardak suyumuzu koyduk. Şimdi kabağımızı koyacağız. Kuru soğanımızı, 3 diş sarımsağımızı koyduk. 2 çay kaşığı da zencefil. Şimdi haşlamaya bırakacağız sebzelerimizi. Şimdi çorbamız, sebzeleri haşlandıktan sonra blenderla karıştıracağız. Ondan sonra baharatları ve sütümüzü koyacağız. Çorbamız bitmiş olacak. Arada bir karıştıralım. Az kalmış. 5 dakika sonra tamam. Şimdi kabağımız haşlandı arkadaşlar. Blender'dan geçiriyorum. Şimdi bir bardak sütü koyalım. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı zerdeçal. 2 çay kaşığı nane. Bir çay kaşığı karabiber. Arzuya göre de isterseniz knorr koyabilirsiniz. Şimdi 10 dakika kaynamaya bırakacağız. Sonra çorbamız hazır. Arkadaşlar çorbamız pişti. Şimdi servis yapacağım.